Çok iyi öğrenmemiz lazım. Kat dendiği zaman bizim o işte çarpım tablosunda bildiğimiz klasik 5'in katları mesela şunlar diyebilmemiz lazım. Bölenleri, 24'ün bölenleri, 24'ü bölen pozitif tam sayılar. Hocam negatifler de yok mu? Gayet tabii var da biz işte en büyüklerini falan bulmaya çalışıyoruz ya. O yüzden negatifleri işin içine dahil etmiyoruz. Yani aslında onlar da var. Dolayısıyla bu en büyük ortak bölen lafını şey diye söyleyebiliriz aslında. İşte pozitif en büyük ortak bölen diyebiliriz istersek. Yani pozitif çalışacağız yani. Onu söylemeye çalışıyorum. Peki şimdi ortak lafını hiç konuşmadık ama. Yani önce bir de onu konuşalım. Yani bu ortak lafı demek ki bizim elimizde birden çok sayı var ki bunların ortak bir şeyleri çıkacak ortaya. Biz bunları burada bulmaya çalışacağız. Şimdi bizim elimizde mesela neler olabilir? Onu konuşalım. Mesela bizim elimizde 12 sayısıyla 18 sayısı olsun. Mesela bu sayıların ortak bölenlerine bakalım. Mesela 12'nin bölenleri nelerdir? 1 vardır. 2 vardır. Yani 12'yi bölen sayılar 3, 4, değil mi? 6 ve 12. Bunlar 12'nin bölenleri. 18'in bölenleri hocam. Yazalım. 1 var. Bütün sayıları böldüğü gibi. 18 de bölüyor. 2, 3, 6, 9 ve 18. Unuttuğum varsa söyleyin arkadaşlar, ekleyelim. Şimdi ortak bölenleri işaretleyelim. Ortak bölenler. Birler ortak. İkiler de. Üçler de ortak. Bir de kim ortak? Onu kırmızıyla işaretleyelim.
Hocam.
Bir de altılar ortak değil mi arkadaşlar? Peki bu ortak bölenlerin bak. Ortak bölenleri bulduk. Ortak bölenler kızardı. Peki bu ortak bölenlerin en büyüğü hangisi? Bu iki sayı için. Ebob.
6.
Evet, Ebob. 12, 18 yazacağız yani. 12, 18, 6 diyeceğiz. Çok iyi. Biz ilk adımı attık. EBOB'u bulmayı öğrendik. Ne işe yaradığını birazdan konuşacağız. Ebob niye buluyoruz? Bir de ekok bulalım bakalım. 12 ve 18'in ekokunu. Yani ortak katlarını bulacağız önce. Sonra o katların en küçüğünü. 12'nin katlarını yazalım. 0 var. Tabii burada hocam bütün iki sayıyı düşündüğümüzde en küçük ortak katları sıfırdır. Evet, o zaman hamle yapamayız ama. O yüzden biz sıfırı almayalım burada, tamam mı? Yani 12'nin iyi bir katıyla başlayalım. 12. Yani 18'in de çünkü 0. 0 katıdır. 12'nin de 0. Hocam en küçük ortak katı oldu işte. Öyle tabii ki ama dedim ya biz pozitif sayılarla çalışıyoruz. 0 pozitif bir sayı değil. 0 nötr. Yani burada sıfırla biz hamle yapmaya kalkarsak konuyu ilerletemeyiz.
Soru çözemeyiz. O yüzden birinci, ikinci katından bahsediyorum. 12. Ne var başka? İşte 24, 36, 12'yi 3 ile çarptık. 4 ile çarptık. 12 ekliyoruz yani. 48, 60, işte 5 ile çarp, 6 ile çarparsak 72, 7 ile çarparsak 84, 96, değil mi? Böyle 12 ekleye ekleye gidiyorum arkadaşlar. Ritmik sayma yapıyorum. 18'i ritmik sayalım. 18, 1 katı 18, 2 katı 36, 3 katı 54, 4 katı 72. Bakın ortak olanlar çıkıyor sanki, değil mi? 5 katı 90, 6 katı 108, 7 katı işte 108'e 18 ekleyeceğiz, değil mi? Kaç yapıyor? 126 yapıyor sanırım. Evet. Böyle ilerliyor, devam ediyor. Şimdi ortak katlarını işaretleyelim birlikte. Ortak katlarının en küçüğünü bulacağız, unutmayın. Tamam. Şimdi ortak katlarını işaretliyoruz. Hangileri ortak? 38, 36'lar ortak. Başka? 72'ler var. Değil mi? Bu katlar da ortak. Başka hangileri ortak? Sanırım bir de 108.
108.
Hocam.
Evet, şunu yukarı alalım. 108'ler ortak. Peki bunların arasında en küçük olanlar hangisi?
36.
36.
36 değil mi arkadaşlar? Bize ne lazım? Ortak katların en küçüğü lazım. Yani 12 ve 18'in ekoku ya da işte okeki fark etmez. Ekok 12, 18 kaç çıkacak? 36 çıkacak. Evet. Bunu da bulmayı öğrendik. Hocam biz bunları ortaokulda görmüştük zaten. Gayet tabii. Tekrar yaptık. Konuyu en başından anlatmaya başlıyorum. Bütün eksiği, gediği olan tüm arkadaşlarımızı düşünerek onları da sürece dahil etmek adına. Tamam. EBOB'u bulduk. EKOK'u da bulduk. Tabii hangi yöntemle bulduk? En ilkel yöntemlerden biriyle bulduk. Ama en çok işe yarayan yöntemlerden biri de budur ha. Sadece sayılar büyüdüğünde bizim için birazcık işler zorlaşabilir. Yani mesela bu 12 ile 18 değil de işte 120 ile işte 180 olduğunda belki ya da işte 224 ile 375 olduğunda mesela şunu bulmak zorlaşabilir. Şunu bu şekilde yazıp bulmak zorlaşabilir. Ne yapacağız hocam? İşte şöyle şeyler yapıyorduk, hatırlıyor musunuz? Şöyle yan yana yazıp işte bir çizgi çekiyorduk. Buraya bölenlerini yazıyorduk hatırlıyorsanız. Birazdan onları da görelim birlikte. Şimdi bu slaytın bir Ekran alıntısını yapalım. Siz bir onu bir halledin. SS'ini alın. Bu slaytı ben bir temizleyeceğim. Bu arada o ortadaki sorumuz duracak. Buna tekrar bakacağız. Burada EBOB mu kullanacağız, Ekok mu kullanacağız, ne yapacağız bakacağız. Yani bizim aslında hedefimiz bu soru. Biz bu hedeften uzaklaşmayacağız hiçbir zaman. Bu soruyu çözebilecek kapasiteye ulaştığımızda, duruma geldiğimizde bizim için her şey iyi, iyi yöne doğru gidiyor olacak. Şimdi onun hazırlığını yapıyoruz. Temel atmaya çalışıyoruz. Var mı buraya kadar soru?
Yok.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bu 12 ve 18'in o EBOB ve EKOK'unu birkaç farklı yöntem daha var. Onlarla da size bulmayı göstereyim. Şöyle bunları bir temizleyelim. 6'ya 36 çıkıyormuş. Onu aklımızda tutalım. Şu kısmı da temizlemiş olalım. Yani aslında burası, şunları sağ tarafa taşıyabiliriz. Şöyle yapalım. Şunu şöyle alıp sağ tarafa doğru. Evet, bunlar burada dursun böyle bizim gözümüzün ucunda dursun. Şimdi bunları böyle asal çarpanlarını tek tek yazarak 12 ve 18'i çalıştıralım. Şöyle yapalım. İşte ne yapıyorduk burada? En küçük asal sayıya bölerek başlıyorduk değil mi? Eğer ikisi de bölünüyorsa yıldız atıyorduk ya da artı koyuyorduk. 2 ile başlayalım. İkisine de bölünüyor mu 2? Bölünüyor hocam. O zaman artı koyduk. 12'yi 2'ye böldük 6. 18'i 2'ye böldük 9. İkisini de böldüğü için ortak bölen oldu mesela abi. Değil mi? Mesela 2'ye bölünüyor mu bunlardan biri? Bölünüyor ama ortak değil bak bu. Çünkü 9'u bölmüyor. 9, 3, 6'yı 2'ye böldük. 3, 9'u 2'ye böldük. Bölemedik. 9 kaldı yine. Şimdi kaç yazacağız? 2 yazmayı artık bırakabiliriz. Çünkü 2'ye bölecek sayı kalmadı. Şimdi 3 yazalım. Bunu artı koyalım bu arada. Çünkü ikisini de bölüyor. 1, 3. 3'e böldük. 1. Yani buradan hareketle ne yapabiliriz? 2 çarpı 3'ten kaç çıkacak? 6 çıkacak arkadaşlar. Yani biz neye ulaştık? 6 neydi bizim? Ortak bölenlerin yani en büyük ortak bölendi değil mi arkadaşlar? En büyük ortak bölen. Peki biz bunu bulduk. EBOB'u bulduk. Yani EBOB 6 çıktı bu iki sayı için. Ekok kaç bulmuştuk az önceki işlemlerimizde biz? Hatırlayın bakalım. 36 mı bulmuştuk?
1.
36 bulduk ya. Bir ortak bölenlerin en küçüğü. O burada yok. Biz ortak bölenlerin yani en büyük ortak bölenle en küçük ortak katı arıyoruz. Şimdi kata bakalım. Arkadaşlar katta da ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şu kısmı çarpıyoruz bak. Şu kısmı. Şunlar var ya.
Şu sayılar var ya arkadaşlar, asal olanlar. Bunları çarpıyoruz. Hepsini yan yana. Yani 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3 bize ortak katı veriyor. Ama en büyüğünü. Ortak katların en büyüğünü. Kaç yapıyor? 2 kere 2 4. 3 kere 3 9. 4 kere 9 36 yapıyor. Biz de zaten az önceki işlemimizde 36 bulmuştuk. Bak buraya not almışız. 6 bulmuştuk. Yine aynı şekilde değil mi? EBOB'u. Var mı anlaşılmayan bir yer?
Benim yok hocam.
Tamam. Şimdi bir yöntem daha var. Onu da göstereyim size. Daha doğrusu bir yöntem değil de yaklaşım yani bu. Yani buna yöntem demek çok şey olabilir. Doğru olmayabilir. Hepsinde aynı şeyi yapıyoruz aslında. Bakış açısı demek daha doğru. Yaklaşım demek daha doğru. Şöyle mesela düşünebilirsiniz. Örneğin 12 sayısını düşünelim. 12 sayısını asal sayıların kuvvetleri şeklinde yazalım. Bak bu tabir güzel bir tabir. Asal sayıların kuvvetleri. Asal sayılar işte 2, 3, 5 gibi üreteç olan sayılardı. Yani 12 gibi, 18 gibi asal olmayan sayıları üreten sayılardı. Mesela biz 12 sayısını 4 çarpı 3 diye yazabiliriz. Hocam asal sayılar mı bunlar? Değil. 4 sayısını 2 çarpı 2 şeklinde yazarız. Bak şimdi asal sayıların çarpımları şeklinde yazıldı işte. Asal sayıların kuvvetlerini yazalım. Şimdi kaç tane 2 var burada? Burada kaç tane 2 var? 2 tane 2 var. O zaman 2 üzeri 2 çarpı 3 şeklinde yazabilirsiniz bunu. Bak asal sayıların kuvvetleri. Hatta 3 üzeri 1 diyebiliriz. Çünkü bir tane 3 var. 18 yazalım. 18'de işte 2 çarpı 9'dur değil mi? 9'da nedir? 2 çarpı 3 çarpı 3'tür. O da 2 çarpı 3'ün karesidir. Şimdi buradan hareket edelim. Buradan hareketle, yani bu asal çarpanların kuvvetlerinden hareketle biz EBOB ve EKOK'u nasıl bulabiliriz? Şimdi arkadaşlar burada şu yaklaşımda bulunabilirsiniz. Mesela biz EBOB'u yazmaya çalışalım bu üslerden. Hani şunu yapmadım. Hocam ben şunu yapmadım. Bu sizin en son gösterdiğiniz yöntemle yapmak istedim derseniz bu da kullanışlı bir daha doğrusu bakış açısıdır, yaklaşımdır. Buradan yaptım derseniz buradan da yapabilirsiniz. EBOB 12, 18 bakalım kaç çıkacak. Yani en büyük ortak bölüm. Arkadaşlar burada yapacağınız şey şu. Aynı asalların kuvvetlerinden küçük olanları alacaksınız. Mesela bunun kuvveti 2, bunun kuvveti 1 ya. 2'yi alacaksınız. Mesela burada.
Çünkü eğer ki 2 üzeri 2'yi alırsanız, bakın 2 üzeri 2 şu sayıyı bölmez. Yani 2 üzeri 2 4'tür. 4 18'i bölmez. O yüzden küçük olanı aldık. Tamam. Hocam peki <clears throat> 3'ü düşünürsek 3'te küçük olan kuvvet hangisi? 1 mi 2 mi? 1. O zaman 3'ü alacaksınız. 2 kere 3 6 çıktı. Evet. Yani bunların kuvvetleri 1 arkadaşlar. Tamam. Olay bu. Hocam ekok bulacak olursak, bulmak istersek ne yapacağız? Arkadaşlar ekok bulurken de düşünelim. Bunların ortak katları olacak. Yani öyle bir sayı bulacağız ki hem bu sayıyı hem bu sayıyı bölecek. Şimdi mesela bu yazacağım sayı 3 üzeri 1 yazarsak 3 üzeri 2 olan sayıyı bölmez. O zaman biz buraya 3 üzeri 2 yazmalıyız. Yani büyük olanı yazmalıyız. Yine küçük olan değil büyük olanı yazarsak 2 üzeri 2, 2 üzeri 2 ile 3 üzeri 2 çarparsanız zaten 36 çıktığını göreceksiniz arkadaşlar. Buradan da zaten şu değerlere ulaşmış oluyoruz. Evet, bu slide da bu şekildeydi. Bu şekilde bakabilirsiniz. Tabii bunların işte biraz daha sayıları arttığında işte 500'ler, 700'ler geldiğinde daha yavaş, daha sakin, daha fazla incelemeniz gerekecektir. Ama bize genellikle sorular şu şekilde geliyor. Şu problem durumuyla ilgili geliyor. Şimdi bunun da bir SS'ini alın. Bu problem durumunun hep etrafında dolaşıyorum bak. Sana anlatmaya çalışıyorum bunları. Şimdi bu problem durumuna yavaş yavaş geçelim artık. İşin olgunlaştığı kısım burası aslında. Biraz bunun mantığından size bahsedeyim. Diğer ders çözümünde yaparız. Bunu yazabildiniz mi? Daha doğrusu SS alabildiniz mi arkadaşlar? Var mı sıkıntı?
Aldık hocam.
Ben aldım.
Tamam. Anlamadığınız bir yer var mı?
Yok hocam.
Tamam, peki. Şimdi bunu bir siliyorum tekrar. Şimdi bununla ilgili biraz konuşalım. Şimdi Tuğba ve babasının bahçeden topladığı iki farklı türdeki mandalinanın ağırlıkları 180 kilogram ve 260 kilogram olur demiş. Tamam. Babası Tuğba'dan farklı türdeki mandalinaları birbirine karıştırmadan, tamam, sandıkları eşit miktarlarda doldurup akrabalarına dağıtmasını istiyor. Bu iş için Tuğba'ya en az kaç sandık gerekiyor diyor. Düşünüp yorumlayınız. Bizden yorum istemiş. Şimdi arkadaşlar biz 180 kilogramla 260 kilogramı sandıklara parçalayacağız, böleceğiz. Ama bu sandıklardaki mandalina miktarları eşit olacak.
Ve sandıkların sayısının olabildiğince az olmasını istiyoruz. Mesela aklımıza şöyle bir şey gelebilir. Hocam ben galiba buldum. 180 kilogram ve 260 kilogram bizim için bütün durumdalar. Bütünlerimiz bunlar bizim. Biz bu bütünleri parçalara ayıracağız. Yani böleceğiz. O zaman biz madem bunu böleceğiz, o zaman bizim ne yapmamız lazım? Ebob bulmamız lazım. Ama daha doğrusu bölen bulmamız lazım. Ama hocam benim aklıma gelen ilk ortak bölen 10. Niye 10? Bakın ikisinin de sonunda 0 var. Fark ettik mi? Yani bu 180 kilogramlık mandalinayı 10'ar kilogramlık kasalara koyarsak kaç tane kasaya ihtiyacımız olur? Soru bu. Ya da 260 kilogramlık mandalinayı 10'ar kilogramlık kasalara koyarsak kaç tane kasaya ihtiyacımız olur? Hocam 260 de 180'de 10'a bölündüğü için mi 10'u seçtik? Evet. Hocam bir de seçebiliriz. Tabii ki seçebilirsiniz. Ama kasaların sayısı artar bu sefer. Bize diyor ki en az kaç kasa ya da en az kaç sandık gerekir diyor bak. O yüzden biraz büyük sayı seçtik yani bölen olarak. Şöyle yapalım arkadaşlar. Diğer dersimizde bu sorunun yanıtını verelim.